Bir müjdem var.
Hı.
TÜRMEPA Deniz Temiz Derneği Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir program başlattı. Türkiye'nin bütün okullarında deniz evet temizliği dersi verilecek.
Nihayet. Nihayet.
Harika.
Bunun kitaplarını TÜRMEPA bastırdı. Gerçekten çok büyük bir proje
Oo, nefis.
Harika bir şey.
yaptı. Yani inanın böyle bir proje en ileri, tabiatıyla evet dediler.
Milli Eğitim Bakanlığı evet dedi.
En ileri Batı ülkelerinde bile böyle bir program yok.
Süper.
Şimdi bunun kitapları basıldı. Öğretmenler için ayrı kitabı, öğrenciler için ayrı kitabı basıldı ve ilk öğretimden başlıyor bu.
Çok güzel.
Tabii üniversitelere kadar gidecek. Bu gerçekten Türkiye'de bir reform denilebilecek olan bir hareket.
Çok çok önemli, doğru.
Çok güzel bir haber bu.
İkincisi yine TÜRMEPA deniz gözlem istasyonları kurdu. Bir tanesi Fethiye'de. Deniz suyunu inceliyor.
Hı.
Denizdeki kirliliği ölçüyor. Üniversitelerle beraber bir çalışma yürütüyorlar. O da bir yeniliktir. O da bir müjdedir denizcilik açısından.
Değil mi?
Denizler %97 karadan kirleniyor.
Tabii ya.
Kirletenlerin de yani kimi yakalayayım dediğiniz zaman ya kim kirletiyor bu deniz? Hemen belediye başkanlarını yakalayın. Çünkü
<laughs> Evet.
Evet.
Türkiye'de 3000'in
Belediye başkanı.
Doğru.
üzerinde belediyenin ancak 270'inin kanalizasyonu ve arıtma tesisleri var.
Örnek verelim mesela. Göcek'i kirleten şeylerden biri Fethiye'den gelen batı rüzgarlarıyla, daha doğrusu güney rüzgarlarıyla buraya dolan ve bir daha da çıkamayan kirlilik olduğu söyleniyor.
Şimdi yine Fethiye'de Göcek'te bir miktar şanslı sayılır. Yani şanslı sayılabilirler.
Şanslı mı? Niye?
Bir defa devlet altyapısını getirdi.
Fethiye'nin kuruldu mu altyapısını?
Fethiye'ninki devam ediyor.
Göcek'te oldu.
Orada daha bitmedi ama Fethiye'nin bir avantajı iç deniz değil. Yani o bakımdan çok içeri basmıyor ama iç deniz durumunda olanlar var mesela. Diyelim Marmaris'in çalışmamış olsaydı felaket olurdu Marmaris'inki.
Evet, Marmaris toparlandı.
Bizim yani evet şimdi Bodrum gibi şeyler yerlerimizde tabiatıyla büyük eksikler var. Onları süratle tamamlamamız gerekiyor.
Bodrum'da var mı?
Var, sadece Bodrum'da değil, her tarafta var. Yani bizim turizmden para kazandığımız bütün turizm kentlerimizde bu sıkıntı maalesef var. Çünkü Türkiye çok büyük bir ülke. Şimdi tabii kimseye de fazla suçlamamak lazım. Hepsine birden yetişmek mümkün değil. Yani bir batılı bu işleri organize etseydi evvela gelir Marmaris'i bitirirdi, sonra Bodrum'u bitirirdi, sonra Kuşadası'nı bitirirdi. Ama biz hepsine birden başlayınca buna tabii gücümüz de yetmedi. O nedenle yani feci şekilde kirlettik. Sadece denizlerimizi, karalarımız da. Yani şimdi denizden bahsediyoruz, denizde gidiyoruz diye ona bir ağırlık verdik, torpil yaptık denize tabiatıyla.
Ama karalarda da.
Karalardaki kirlilik yani inanılmaz şeylerde, boyutlarda.